Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugün arkadaşlar şu ana kadar çektiğimiz bütün Valorant random hesap sitelerini unut. Bugün abi yepyeni bir siteyle karşınızdayım. Bugün ödepin nokta com üzerinden güzel bir random hesap alacağım. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar normalde giriş çekmiştim, bir daha çekiyorum. Küçük bir aksaklık oldu. Giriş silindi abi. Kameralı çekmiştim. Şu an kamera çalışmıyor, bozuldu garip bir şekilde. Arkadaşlar öncelikle sitede sadece Valorant ürünleri yok. Gördüğünüz gibi Valorant, LoL, Growtopia, P U B G bir sürü oyunun ürünleri satılıyor, haberiniz olsun. Ve şu an Instagram'larında dev bir çekiliş var. Buradan tıklayarak gidebilirsiniz. Yapmanız gerekenler de postu beğeniyorsunuz ve yorumlara üç tane arkadaşınızı etiketleyerek çekilişe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan abi Valorant dedim. Burada bu arada arkadaşlar sitede Valorant Points'ler de satılıyor. İsterseniz bakabilirsiniz. Gerçekten fiyatları bayağı uygun. Ben bugün abi Valorant random hesaplardan seksen artı skin olan Valorant random hesabı inceleyeceğim. Fiyatı iki yüz elli liraymış. Şöyle hemen tıklayalım. Nasıl kullanırıma geldiğimde arkadaşlar Valorant random hesabı aldığınızda arkadaşlar mailinize kullanıcı adı şifre olarak böyle iletiliyor arkadaşlar bu şekilde. Eğer göremezseniz spam kutunuzu kontrol edin, kesin olarak arkadaşlar teslim ediliyor edilmeme diye bir şey yok. Gerekirse biraz geç edilir. Yani on beş dakika dediler ama illa gelir. Arkadaşlar giriş yapmak için de Valorant'ın normal şey, e, Riot'tan giriyoruz ve kullanıcı adı şifreyi aradaki iki noktayı almadan yazıyoruz. Ayrıyetten sitede hesabı aldıktan sonra bir saat boyu şifre garantisi var. Yani güvenilir bir şekilde. Diyelim ki geldi hesap yanlış. Hemen yazarsanız desteğe ya da maile. WhatsApp destek var, mail adresleri var. Her türlü ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir saat içerisinde size yeni hesap verirler. Yanlış yeni hesabı alabilirsiniz. Ve arkadaşlar aldığınız bütün hesaplarda T R sunucusu geliyor. Şimdi arkadaşlar sepete gideyim. Ben bir arkadaşlar bunu alayım, tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle hesapta iki bin Valorant Points var. Bu çok güzel abi. Yani istediğim bir şey alabilirim aslında. Hesabın rankına bakalım. Rankı Gold üç abi. Önceki sezona bakmak istiyorum. Plat. Plat üçmüş hatta. Diamond. Diamond üç. Hadi bir yücelik gördü. Görmemiş. Okey. Güzel. Diamond üç. Fena değil. Ajanlara bakalım arkadaşlar. Ajanların Deadlock hariç hepsi açık abi. Savaş biletine baktığımda savaş bileti alınmış. Gayet güzel. Mağazasına baktığımda yeni set alınmış. Mükemmel abi. Seti daha hiç oynayamadım arkadaşlar. Ayrıca uzaylı abisi bıçağı gelmiş. O da alınmış. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar üç uzatmadan koleksiyona giriyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya bile gerek yok. Hesap mükemmelin bile ötesi yani. Şimdi arkadaşlar o zaman hiç uzatmadan klasikten başlayalım. Klasikte arkadaşlar Spectrum Klasik bizleri karşılıyor. Ayrıyetten Battle Pass'leri zaten görüyorsunuz. Shorty kısmında bile Chaos Shorty var. Gayet güzel abi. Ayrıyetten Battle Pass'leri zaten görüyorsunuz. Frenzy kısmında Oni Frenzy bizleri karşılıyor. Ayrıyetten Battle Pass'ler var. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Bu galiba yeni Battle Pass. Ghost kısmında Afet Ghost, Fatih Ghost ve Gaia Ghost ve gene Battle Pass'leri zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buradan ben Fatih takacağım. Klasik takılacağım abi ya. Fatih takmayan vurduruyordur. Şerif kısmında yeni Şerif var. Ayrıyetten ışık muhafızları, ayrıyetten zaman ötesi ve yağmacı bulunuyor. Tabii ki de ben yeni Şerif'i takacağım. Şu rengi daha güzeldi ama olsun. Kendi rengiyle de oynarız. Stinger kısmında özel bir şey yok. Battle Pass'ler var. Spectre kısmına geldiğimde yağmacı Spectre artı yitik Spectre var. Gayet güzel. Yağmacının bu rengini takalım. Bak kısmına geldiğimde Bucky'de de Battle Pass'ler var. Judge kısmında da arkadaşlar zaman ötesi Judge, yeni Battle Pass ve bir sürü de Battle Pass var. Gayet güzel abim. Bulldog kısmında Oni Bulldog bizleri karşılıyor. Ayrıca Battle Pass'leri zaten görüyorsunuz. Hemen bir su molası veriyorum.
Guardian kısmına geldiğimizde Yağmacı Guardian ve Battle Pass'leri bizleri karşılıyor. Bunda bir renk açık değil olsun. Phantom kısmını çok merak ediyorum. R G X Phantom, Asil Phantom, Champions Phantom, Ion Phantom, Oni Phantom, Spectrum Phantom, Protocol Phantom. Bu yeni Phantom. Bu yükseltilmediği için bunu kullanmayacağım. Yağmacı Phantom ve Zaman Ötesi Phantom bayağı güzel abi ya Phantom kısmı. Ama burada oynamadım ne var benim? Hiçbir şey yok abi. Ben aslında Zaman Ötesi'nin Phantom'ını hiç oynamadım. Bunu bir deneriz. Vandal kısmında Yağmacı Vandal, Asil Vandal, Ejder Vandal, Gaia Vandal, Chaos Vandal, Neptün Vandal'a arkadaşlar saymayacağım bakın. En az on beş tane var gibi burada. Şuradan Chaos takayım bebeğim. Chaos'u sevmeyen varsa vurduruyordur ama bence daha güzel skinler de var oyunda. Değişir kişiden kişiye. Marshall kısmında yeni Marshall var. Tabii ki deneyeceğim. Ayrıyetten Fatih var. Gayet güzel abi. Operatör kısmında R G X Operatör, Ejder Operatör, Chaos, Sihirpunk, Yağmacı, Yiğitik bizleri karşılıyor. Burada R G X takılır mı? Animasyon yokken takılmaz abi. Ejder'i o yüzden takıyorum şöyle. Ares kısmında da Oni Ares var. Yoruldum arkadaşlar. Hesaptaki skinler say say bitmiyor ve Battle Pass'ler var. Odin kısmında aynı şekilde Yağmacı ve Battle Pass'ler. Bıçak kısmını acayip merak ediyorum. Gerçekten hiç bakmadım hesabıma. Hadi girelim abi. Yağmacı Karambit, Asil Karambit, Protokol, Champions Kelebek. Vay, Oni Katana mı bu? Oni Kata, Oni bıçak işte. R G X Kelebek. Yeni balta, bunu deneyeceğiz arkadaşlar çünkü denemedik. Uzaylı avcısı bıçağı, V C T, yağmacı bıçak, bu, bu falan arkadaşlar. Bu arada bayağı güzel arka hesap. Mükemmel ötesi. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu hesapla bir maç atalım, tekrardan geleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bayağıdır maça geçmiyorduk. Bu arada çekiş animasyonu güzelmiş ama Y animasyonu sevmedim. Güzel ama bu ne abi? Bir de bu niye bulanık lan? Arkadaşlar bu bulanık, kör oldum. Bıçağı inceleyemiyoruz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar falan. Şimdi hocam bu arada çekiş animasyonu bayağı güzel. Skinler de yakıyor. Bayağıdır da maç girmiyorduk. Bir yargı da atalım o zaman arkadaşlar. Hocam gelin bakayım. Ne attı lan? Ya sen de biz. Kapat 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 kapat. Vurma vurma. Sakin ol. O jet beni gördü. Ya birader. Bak şu var ya, neyse. Arkadaşlar ilk tur bir avans verdim üzülmesinler diye. Beni tanıyorsunuz, ilk tur avans vermeyi severim. Yalnız Marshall'ın çekişi çok güzel ya. Oğlum bu neymiş? Arkadaşlar bir şey değil mi? Ya animasyonu bunun da kötü ama çekişleri çok güzel. Hepsinin çekişi çok güzel. Şerif'i de bak, her şeyin çekiş animasyonu çok güzel ama diğer animasyonlarını çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bilmiyorum ki işte. Hadi hocam bak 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 gel. Allah için gel. Beynine vurayım, beynine valla. Oğlum gel lan. Arkama açılan var. Oy. Sen ne gel. Var mı başka? Birader. Oy sen ne gel. Onu da vursam hocam ama ne yaptım ben? Şov yaptım. Oğlum üç tık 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 üç tane S. Arkadaşlar hile olduğum söylentileri doğru
Siktir lan.
falan diyormuş. Arkadaşlar bu arada valla sağlam bir yargı da attık az önce. Şöyle bir şundan Marshall istem. Gekko Marshall atar mısın? Niye atmıyor? Neyse o zaman arkadaşlar size bir de şu Şerif'le bir, bir tane tık koydum bence. Bu arada Şerif'im de hiç iyi değildir. Vuramazsam şey yapmayın.
Dedim ama ya. E S attım da ölmedi. Orayı bir de çalarlar var ya. İyi aldım orayı iyi. Oğlum. A vurma. Vururum ben onu. Helal Jet, güzel vurdun diyor. Tabii oğlum güzel vuracağız. Başka ne yapacağız? Burada o. Gel bakayım. Aslanım benim. Kardeşim bu oyunu bitirmişim ben ya. Arkadaşlar ben kötü silahlarla iyi vuruyorum ya. Fark ettiniz mi abi? Mesela Guardian'la bir Guardian şimdi ama bak vallahi çok şu an tek atasım var herkese. Ama gene de bir ne alsam bakayım bir. Zaten her şeyde arkadaşlar biliyorsunuz skin var. O yüzden bir Guardian deneyeceğim abi. Şu an bak altı killim var. altısı da üçü Marshall üçü Şerif'le yani gerçekten hocam. Garip biraz. Şöyle bir de Guardian'la bir pıt yaptım bence. Ne diyorsunuz? İzleyin abi, ciddiyim bu arada, koyacağım. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Yat lan. Oğlum ya ben adamları görmüyorum. Bu harita ters mi ya? Neyse bir tane koydum gene, yeter bana bu. Arkadaşlar şöyle ufak aksaklıklar falan oldu. Bir tekmek yedik. Bir Vandal'la oynayabilmem lazım artık. Yeter bence. Gel bakayım. Yeğenim. Yeğenim buraya gel. Jet geliyor. Jet gel bakayım buraya aslanım. Jet'e gene bir tane ya. Vallahi Jet. Arkadaşlar Jet'e bir tane atıp duruyorum. Fark eden var mı? Orada her yeri çekleyerek gideceğim artık, yeter. Mal mal ölüyorum. Söveceğim yoksa. Gel bakayım sen de. Sana da bir gel. Abi bu arada Jet'e harbiden ha yazık oldu. Çocuğa her el tek atıyorum. Düzenli böyle bir. Nereden attı onu lan? Gel bakayım buraya. Ah ya. Arkadaşlar şu an gerçekten bir aim'de bir şeyler var bu arada ya. Pıt pıt koyuyorum vallahi, çok tatlı. Aim yanıyor arkadaşlar. O yüzden bu videoya sizlerden bir rekor like bekliyorum. Bayağıdır atıyorsunuz abi. Bu videoya gelirse abi sizlere arkadaşlar aranızdan bir kişi hadi bin sekiz yüz elli V P çekiliş. Biraz zorlayalım. dört yüz like gelir mi hocam bak. üç yüz geliyor, üç yüz elli de geliyor ama dört yüz gelir mi? Hadi bir sınırları zorlayalım. Bu arada beş bin abone yolunda ilerliyoruz. Abone değilsen de abone olursan çok sevinirim. Şimdi abi herkesi tek atıyorum, bir tane daha atalım. Bak onu kırın ama ya. Onu kır. Oğlum çok iyi koyuyorum bak E S'leri ya. Allah çok garip bir şey var. Kitleniyorum arkadaşlar. Çekilin oradan bir bela geliyor. Of. Mis gibi arkadaşlar. Çok temiz el aldık. Vallahi karşıya diyorum beyler uzatmayın, korkmayın bu kadar diye. Allah çıkamadım oraya ya. Bir de deşim boşa gidecek galiba. Beyler hızlı oynayın. Hızlı hızlı hızlı. Kaçan bizden değil. Hızlı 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 hızlı. Burayı da smokladım. Bu sefer arkadan yemeyeceğim. Hızlı oynayacağım. Korkanın çocuğu olmaz. Gel buraya. Gelmedi. Bas gaza bas gaza bas gaza aşkım. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Buradan falan mı attı o? Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar?
Seni baskıdan. <laughs> Cypher arkadaşlar sövüyor bize. Bana lan meydan okudu birader. Hafif tryhard kasıyorum. Şimdi ağlıyor bak. Birader, İmmo adama meydan okumayacaksınız. Arkadaşlar karşısı teslim verdi. Belliydi abi böyle olacağı. Hani anladılar çünkü benim gerçekten arkadaşlar bakın on altı vurdum ama vuruşlar falan adamları çıkarmamaya başladım. Görmediğiniz bir iki elle var büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum, belki bakarız. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.